Evet arkadaşlar, sizlere bu videomda Konya'nın Bedesten Çarşısı'nın içerisindeki Serioğlu düğme ve aksesuar, kurdale, astarlık kumaş, makas, iğne, her türlü ihtiyacınızı giderebileceğiniz bu dükkandan bahsedeceğim.
Benim bununla
Ben buradan hem alışverişimi yapıyorum, her türlü ihtiyacımı gideriyorum. Gerçekten hem her şey burada var. Ve buradan aldığım sizlere makinamda kullandığım, makinenin arkasında makaralarımı kullandığım aparatı göstereceğim. Gerçekten çok rahat, ipi kullanırken makinede ısınma yapmıyor ve iki üç tane ipimi birlikte arkasında tutarak rahatlıkla kullanabiliyorum. Serioğlu düğme ve aksesuarda bu aparatı bulabilir, oradan alabilirsiniz. Konya'nın Bedesten Çarşısı'nın içerisinde gördüğünüz gibi kullandığım makaralığı buradan aldım ve çok harika, gerçekten çok işe yarayan bir alet. Makaraları üç tanesini arkaya koyup bunu bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bedesten'in içerisindeki bu çarşıdan bu ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz.